Herkese merhaba, Marmara Adası'ndayız. Önce ada hakkında bir iki cümle söyleyeyim. Sonra kendi gözlemlerimizi ve önerilerimizi paylaşacağım. Burası Türkiye'nin biliyorsunuz ikinci büyük adası Gökçeada'dan sonra. Antik çağlardan beri buraya Milotoslular gelmiş. Daha sonra Yunanlılar, Bizanslılar ve Türkler yerleşmiş. Lozan Antlaşması maddelerince mübadeleden sonra Girit'ten gelen Türkler ve Karadeniz'den gelen aileler buraya yerleştirilmiş. Adada 3. günümüz. Çok güzel, sakin bir ada. Doğası çok güzel. Zeytin ağaçlarıyla kaplı her yer. Ada merkez ve köylerden oluşuyor. Biz Çınarlı Köyü'nde kaldık 3 gün boyunca. Çok beğendik Çınarlı Köyü'nü. Çınarlı Köyü adını çınar ağaçlarından alıyor. Yaklaşık köyün tamamında çınar ağacı görüyorsunuz. Köyün merkezinde 1000 küsur yaşında bir çınar ağacı var. Çok güzel bir ağaç. Marmara Adası ayrıca mermer ocaklarıyla ünlü diyebilirim. Roma döneminden beri mermer ihtiyacı birçok bölge için buradan karşılanmış. Artemis Tapınağı'ndan tutun da Çırağan Sarayı'na, Ayasofya, Dolmabahçe Sarayı'nda kullanılmış. Mermerin rutubeti emme özelliği sayesinde adada rutubet yok ve bu dünyada sadece iki adada mevcut olarak geçiyor kaynaklarda ama diğer adanın ismini açıkçası bulamadık internette, yazmıyor. Adanın Saraylar Köyü'nde mermer ocakları mevcut. Yolda zaten daha saraylara ulaşmadan birçok mermer ocağı görüyorsunuz. Bu saraylardan çıkan mermer %95 oranında saf ve kristalli olduğu geçiyor yine kaynaklarda öğrendiğimiz bilgiye göre. Ayrıca Marmara Adası ismini Marmara olarak aldıktan sonra çevresindeki denize Marmara Denizi ismi verilmiş. Yani tam tersi olduğunu düşünüyordum ben ama önce adaya isim verilmiş, daha sonra denizine isim verilmek istenip Marmara Denizi ismini almış. Mermer ocakları dışında Saraylar Köyü'nde iki plaj mevcut. Ünlü plaj diyebiliriz. Biri Kadınlar Plajı, sadece kadınların denize girdiği plaj. Diğeri Abroz Plajı. Adaya ulaşım İstanbul, Erdek ve Tekirdağ'dan sağlanabiliyor. Erdek ve Tekirdağ'dan yaklaşık 2 saat sürüyor. Tekirdağ'dan 2,5 saat. Arabalı da gelebilirsiniz, yaya yolcu olarak da gelebilirsiniz. Adanın 3 noktasına ulaşım sağlanıyor. 3 yerde iskele var. Saraylar, Çınarlı Köyü ve adanın merkezi. Biz arabayla geldik ama tavsiyemiz kesinlikle arabaya ihtiyacınız olmayacağı yönünde. Tabii yine çocuk eşya durumunu göz önünde bulundurun. Adanın merkezinden köylerin hepsine ulaşım mevcut. Minibüs de var, büyük taksiler de var, tekli taksiler var, kiralık bisiklet var.
Ama bizim kalacağımız otel Çınarlı Köyü'nde ve denize çok yakın durumda olduğu için biz açıkçası biraz arabayla geldiğimiz için pişman olduk. Şu an güncel ücret bu videoyu yayınladığım tarihlerde 570 lira. Araba artı bir yolcu. Tek yolcu fiyatı 120 TL diye öğrendik. Tabii İstanbul fiyatlarını şu an bilmiyorum, güncel fiyatlarını. Ama dediğim gibi arabayla gelmek çok mantıklı değil. Bir daha gelirsek biz arabayla gelmemeye karar verdik. Adada gezilecek yerlere gelecek olursak, adanın merkezinde balık lokantaları var güzel. Sahil yürüyüş alanı, çay içebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz mekanlar var. Onun dışında biz bir yer keşfetmedik. Çınarlı Köyü'nde dediğim gibi her yer çınar ağacı kaplı. Şu an merkezinde oturduğumuz bu park var. Yine muhtemelen hepsi yaşlı çınar ağaçlarıyla kaplı. Çok güzel bir ortam. Gündüz ayrı keyifli, gece ayrı keyifli. Burası tam bir köy havası. Herkes birbirini tanıyor, selam veriyor. Burada birkaç yemek yeme yeri var ama bize çok da hitap etmedi açıkçası. Daha çok fast food üzerine. Bir iki balıkçı da var. Merkezde daha çok seçenek var. Dondurması güzel. Çınarlı dondurmacısı. Keçi sütü ve günlük taze süt ile yapıldığını yazıyorlar. Özellikle onu deneyebilirsiniz. Biz tahinli olanını denedik ve çok beğendik. Onu tavsiye edebilirim. Yemek olarak biz Acente Döner'de yedik. Fiyatlar da gayet makuldü. Orasını tavsiye edebilirim. Bu Marmara merkezde. Balığı ünlü, karidesi ünlü, adaçayı ünlü. Mutlaka adaçayı için. Fiyatları çok makul. Çay, kahve ve adaçayı fiyatları çok makul. Belediyenin işletmeleri var adanın merkezinde. Orada içebilirsiniz. Saat 10 civarı gece açması çıkıyor. Onu da akşam keşfettik. Sıcacık açma çıkartıyorlar. Yine Çınarlı köyündeki merkezdeki sahildeki fırın. O da güzel bir ne diyeyim, gelenek. Kekiği ünlü, zeytini ünlü tabii ki de. Her taraf zeytin ağacı zaten. Zeytinyağı ünlü. Yolları güzel ama virajlı, biraz virajlı ama doğa için kesinlikle bir yol haritası çizmenizi öneririm. Biz Saraylar'a kadar gittik. Zaten en uzak nokta Saraylar Köyü'ydü, 30 kilometre. Orada açık hava mermer müzesi olduğu için gittik ama müze kapalıydı. Hatta yani para vereceğimizi düşünerek gittik ama müze kapalıydı. Tel örgüyle çevriliydi. Giremedik. Adada öyle çok eğlence mekanları yok. Bir Avşa adasıyla kıyasladığınızda çok çok sakin, sessiz, tam bir emekli yeri. Adada problem gördüğümüz ve üzüldüğümüz bir konu oldu. Kediler. Her yerde kedi. Hamile kedi, hasta kedi, yavru kedi. Yani duyarsız kalmak mümkün değil.
Adaya gelirken biraz kedi maması getirebilirseniz, köpek görmedik hiç, sokak köpeği, ama kedi her sokak başında birkaç tane kedi var, o şekilde söyleyeyim. Çok büyük hayır işlemiş olursunuz. Marmara Adası hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah gelir, keyif alırsınız. Biz çok güzel 3 gün geçirdik, dinlendik, resetlendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ilk videomdu. Eminim eksiklerim, hatalarım olmuştur ama daha güzel ve profesyonel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.